Şu anda ilimizde genç kadınlar il birinciliği müsabakaları devam etmekte. Şimdiye kadar oynadığımız 3 müsabakadan da galibiyetle ayrıldık. Amacımız kalan müsabakaları da kazanıp belediyemizi, ilimizi il dışında yapılacak olan grup müsabakalarında en iyi şekilde temsil etmek. Bize destek olan belediyemize ve yöneticilerimize teşekkür ederiz.
Genç Kadınlar müsabakasında 3. maçımızı oynadık ve 3'ünü de galibiyetle sonlandırdık. Takımca çok mutluyuz. Takım arkadaşlarımı kucaklıyorum sevgiyle. Diyarbakır'dan birinci çıkmayı düşünüyoruz. Yönetici ve eş başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.